Çok cıvıtmadan eğlendiğinizi gösterin. Sen binecek mi? Bekle, bekle. Züleyha, istersen şimdi küçükler binsin, size sonraki şey.
Bir gün üç küçük ördek saklanmışlar yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, iki ördek geri gelmiş. Anne ördek vak vak demiş, bir ördek geri gelmiş. Bir gün bir küçük ördek saklanırım derede. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede? Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim.
Mini mini bir kuş donmuştu. Ben ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı.
Ben sekiz buçuk sene iplik fabrikasında çalıştım. Kolumda hafif yırtık olduğu için fazla bir iş yapamıyorum fabrikalarda. O yüzden böyle bir iş aklıma geldi. Çocukluğumuzdan bu oyuncaklar gelirdi ama bir türlü binemezdik imkanlardan dolayı. Urfa'ya gittiğim zaman çocukluk aklıma gelirdi bunu gördüğüm zaman bu oyuncağı. Şimdi neden Osmaniye'de olmasın dedim. Osmaniye'ye yatırdım. Osmaniye çocuklar da binsin diye. Sokak alanda çocuklar beni gördü mü mutlu oluyorlardı. Peşimden koşuyorlar, binmek istiyorlar. Ben de bindiriyorum onları. Düğünlerde, sünnetlerde istedikleri zaman, çağırdıkları zaman gidiyorum oralara. Fiyat uygun tutuyorum yani. Çocuklar herkes binsin diye uygun tutuyorum fiyatları da. Hem çocukları mutlu ediyorum hem de para kazanıyorum.
Bu oyuncağı görünce çok mutlu oluyoruz. Binince eğleniyoruz çok fazla.
O oyuncağa binince çok mutlu oluyoruz. Çok eğlenceli bir oyuncak. Ee, Osmaniye'ye geldiği için çok mutluyum.